Evet, REYİZONUN güncelerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size dünyadaki en ilginç ölüm hikayelerinden bahsetmek istiyorum. bir. Robert Gary Jones. otuz sekiz yaşındaki Robert her zamanki gibi kulaklığını takıp en sevdiği müziği dinleyerek plajda koşuya çıktı. O sırada gökyüzünde istikametini sürdüren özel bir uçak acil iniş yapmak zorundaydı. Uçağın ön camına sızan yağın yüzünden görüşü engelleniyordu. Pilot acil iniş sırasında Robert'i göremedi ve üstüne indi. Olay gerçekleştiğinde talihsiz Robert feci halde can verdi. iki. Clement Wellington. Sivil savaştan sonra Clement çok başarılı bir avukat olarak ün saldı. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Thomas McCain'in mahkemesinde savunmasını yaparken jüriye tabancanın açısını gösterirken kazayla kendisini vurdu. Clement davayı kazanmıştı. Teorisi doğruydu ve müvekkili serbest kaldı. Fakat kendisi müvekkilinin savunmasını yaparken talihsiz bir şekilde can verdi. üç. Frank Hayes. bin dokuz yüz yirmi üç yılında yapılan at yarışı sırasında atının üstünde kalp krizi geçiren jokey hayatını kaybetti. Atı rakiplerini geçip birinci olduğunda dünyanın ilk ölü şampiyonu olarak tarihe geçti. dört. Romallo Ribaldo. İtalya'nın Pisa kentinde oturan Romallo işsizdi. Bunalıma giren Romallo bir gün intihara kalkıştı. Kendisini tam tabancasıyla vurmak üzereyken içeri karısı girdi. Kocasını o halde gören kadıncağız onu intihardan vazgeçirmek için ne diller döktü ve sonunda başardı. Romallo çok duygulanmış ve hüngür hüngür ağlamaya başlamıştı. Ulan ben ne halt ediyorum dercesine tabancasını yere fırlattı. Yere fırlatmasıyla ateş alan tabancadan çıkan mermi Romallo'nun karısının başına isabet etti ve kadıncağız o anda can verdi. beş. Kay Rahnejed Iraklı bir teröristtir. Bomba düzeneği kurduğu paketi posta ile suikast yapacağı adrese gönderdi. Fakat posta servisi paketin üzerinde yeterli pul olmadığı için paketi geri gönderdi. Paketi alan terörist kurduğu bomba düzeneğini unutarak paketi açmıştı. Bombanın patlamasıyla feci bir şekilde can verdi. Arkadaşlar ne demişler? Hayat fani, ölüm ani. Bu yüzden sevdiklerinizi asla kırmayın. Onlarla fırsat buldukça bol bol vakit geçirmeye özen gösterin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.